Saniye dur Allah aşkına. Kız dur ha Allah aşkına. Ah! Allah! Allah! Kardeş! Ah! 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 Kardeşim Allah rızası için, Allah rızası için yapma kardeşim.
Sesini çıkarırsan mermiyi kafana yersin.
Hıdır mı yolladı seni? Kör Hıdır mı yolladı?
Ne ödülü kardeşim, kalk.
Yahu iki tane karpuz için Allah aşkına adam mı vurulur, ev mi basılır ya?
Kalk. Ne karpuzu lan? Kalk.
Kardeşim Allah rızası için. Vallahi ödeyeceğim parasını.
Kalk.
Vallahi ödeyeceğim parasını.
Kalk.
Vallahi ödeyeceğim.
Kalk. Geç.
Allah aşkına ben de marabayım bak.
Geç.
Ben de marabayım biz.
Geç.
Geç. Kesin sesinizi. Geç sesini.
Kardeşim susun.
Yürü. Yürü.
Geç.
Fatih gel.
Geç sesini.
Ya yüzleri Kardeş!
Oturun. Otur dedim size.
Kardeşim kurbanın olayım yapma. Bak ben burada daha önce yandım.
Sus.
Çok hızlı alev alıyor burası. Allah rızası için biz
Kes sesini. Susun. Söyleyeceklerimizi dinlerseniz kimseye bir şey olmaz. Dinlemezseniz cayır cayır yakarız burayı. Akıllı olun. Susun. Bekleyin burada.
marabayız kardeşim.
Gafur abi bir şey yap.
Ya bir bağırmayın.
Ya kardeşim ya vallahi var ya bitirecekler bizi ya.
Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Konuşma, otur şuraya.
Ne istiyorsunuz?
Otur dedim.
Ah, ne arıyorsunuz burada?
Mücevherler nerede?
Bende mücevher falan yok.
Göreceğiz şimdi.
Adnan. Leyla.
Otur dedim.
Ah!
İşte buldum burada.
Bunun anahtarı lazım. Anahtar nerede?
Buldum.
Diğerinin anahtarı nerede?
Başka yok. Al gidelim.
Anne.
Çabuk çabuk hadi. Geldik. Aldınız mı her şeyi?
Verin heybelere.
Güzel. Kasayı da koyun şöyle. Atlayın gidiyoruz. Konuştuğumuz yere. Orada buluşuruz.
Peki.
Dur! Sakın kıpırdama. Bırak o elindekini. Sana elindekini bırak dedim. Şimdi silahını da çıkart. Çıkart silahını, at. At çabuk onu yere. Burada bekle. Eğer kıpırdarsan gözümü kırpmadan vururum seni. Anladın mı beni? Polisi arayacağım şimdi.
Sıyırdı geçti. Sıyırdı, kurşunu gördüm, sıyırdı geçti.
Sevda Hanım'ı vurmuş olmasın bunlar?
Kız Allah korusun. Buraya ateş ettiler, ne Sevda Hanım'ı? Buradan direkt bana ateş etti adamlar. Ayakta gördü, bana ateş etti. Verilmiş sadakam varmış. Sıyırdı geçmiş.
Allah'ım yardım etsen bize, yardım etsen bize.
Verilmiş sadakam varmış. Allah beni çocuğuma bağışladı.
Gafur abi.
Ya bir dur! Gafur abi de Gafur abi.
Adnan! Hayır! Hayır!
Şimdi sen at bakalım silahını.
Hayır!
At tabancayı yere, çocuğa sıkarım.
Ha, bıraktım. Sakın! Sakın çocuğa dokunma. Bak onun hiçbir suçu yok. Çok masum o. İstediğin her şeyi alabilirsin ama yeter ki çocuğu ver bana.
Çocuğa sağ salim kavuşmak istiyorsan bir aptallık yapma.
Çocuğu bırak. Adnan'ı bırak. Sana bırak dedim.
Züleyha. Abla. Züleyha. Abla ne oluyor abla? Züleyha. Abla ne oluyor? Anneciğim. Anneciğim. Ne oluyor abla? Züleyha. Tamam, tamam anneciğim. Tamam anneciğim.